Selam arkadaşlar. Ee, Homestar marka model H S B S elli altı elli bir blender'ın şu çırpıcı e, haznesinin dişlisi sıyırmış şeklinde tamire geldi. E, elimizde parçası var ama biz yine e, yeni parça değiştirmek yerine eski parçasını onarmayı sıkışıldığı zamanlarda nasıl yapılacağını anlatmak istedik. Şimdi sıyrılan parçamız bu. Sıyrılan dediğimiz yani ortadan kırılmış, çatlamış aradan. Bunu yapabilmek için elimizde çok nitelik bu amaçlı e, piyasadan edindiğimiz, hurdadan edindiğimiz birçok cihazdan söktüğümüz borular var. Şu boruyu gördünüz. Şu borudan şunun alt haznesine tatlı sıkı geçecek şekilde e, bir boru bulduk. Ve bu boruyu buraya kestik. Çok hafif altmış mat havyayı çok ısıtmadan geçirdik. Arkasından japonladık. Şimdi haliyle boru ikiye yayıldığı için görüldüğü üzere şöyle ışık altında çekelim. Şurada da bir çatlağı var. Oraya da bu kağıt zımbaların tellerinden şurada gördüğünüz gibi bir tane çıkardık. U şeklinde getirdik. Ve buraya e, sıfır nokta altı milimle işaretledik, deldik. Bunu da buradan havyayla ısıtacağız. Sonra miline takacağız. Şimdi bu dişli orijinal halinden çok daha ömürlü olacak. Neden? Üstten açmayacak. Alttaki çember zaten her zaman sıkmış olacak. Böylelikle bir daha hem bu çatlağı halletmiş oluyoruz hem de bundan sonra çatlamasını engellemiş oluyoruz. Herhangi bir zorlanma yok diğer dişlerinde. Toplayacağız. Hiçbir bedelsiz pratik çözümlerle bu işi halletmiş olacağız. Ee, bunu ısıtıp yine şu teli ısıtıp yerine takacağız ve yeniden toplayacağız. Ve blenderımızın çırpıcısı böylelikle uzun yıllar problemsiz bir şekilde çalışacak. Biraz da e, gıda gresi koyacağız. Dişliler gördüğünüz gibi çok kuru ince bir yağ var. Biraz bunlara gres koyarsak çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Selamlar, saygılar. Çanakkale Biga Kafkas Saat her zaman olduğu gibi parolamız. Kolay olanı herkes yapar, zor olanı Kafkas Saat yapar. İmkansızlıklar için böyle çareler yaratır ya da zaman ister. İyi günler, saygılar, sevgiler.